bin sekiz yüz seksen bin sekiz yüz seksen beş yılları arasında İngiltere'nin başbakanlığını yürüten e, Gladstone, Osmanlı'ya, Türk milletine akıl almaz laflar ediyor. Ta bin sekiz yüz seksenlerde bak düşünün. bin sekiz yüz seksen beş ve bin sekiz yüz seksen İngiltere'nin başbakanlığını yapıyor o yıllar arasında. Bak Türkler insanlığın insan olmayan numuneleridir. Mevlana ne diyor? Aynısını söylüyor. Medeniyetimizin bekası için onları Asya steplerine geri sürmeli veya Anadolu'da yok etmeliyiz. P K K ne diyor? Aynısını söylüyor. Selahattin Demirtaş ne diyor? iki yüz yıl önce başladı diyor bu hareket diyor. İşte iki yüz yıl önce başlatan bunlar. Gladstone Türklerle ilgili Bulgar Terörü ve Doğu Sorunu isimli bir broşür yayınlıyor. Bu broşürde Osmanlı'yı alabildiğine kötülüyor ve Türkler için en iyi yol pılı pırtılarını toplayıp gitmeleridir. Şimdi aslında istedikleri bu, yani Türkiye'den Türkleri sürmek ve Türkiye'de paramparça yapmak. Buna müsaade etmeyiz. Türkiye'deki yalakaları da, hırsız satılmışları da onlara hizmet etmenin peşinde. Buna müsaade etmeyiz. Sadece kendilerini aşağılarlar, rezil ederler. Başka bir şey yapamazlar. Bak bin sekiz yüz doksan sekizde İngiltere Başbakanı Lord Salisbury Osmanlı ülkesinin yarısında İngiltere'nin yarısında Rusya'nın sözü geçsin önerisinde bulundu. Şimdi de bunun için hazırlık yapıyorlar. Çok şık olmuş. Öcalan mahkemedeki savunmasında diyor ki, bizim konumuza en akıllı yaklaşan İngiltere'dir diyor. Ta bin sekiz yüz seksenlerden beri ilgilendiği kanaatinde. Bazı lordlar benimle görüşüp sizi destekliyoruz dediler diyor. Lord dediği kişiler işte İngiliz derin devletinin mensupları. İngiliz millet, milletvekillerinin çoğu Öcalan'la görüştüler. P K K'yı parlamentoda savundular. Terörist bir örgütü parlamentoda savundular, İngiliz parlamentosunda. Bazı İngiliz milletvekilleri Şam'da gidip e, teröristlerin lideri olan Öcalan'la görüştü. Hepsi derin devlet mensubu. Türkiye'deki yalakaları da, yancıları da İngiliz derin devletine hizmet ediyor. O da, onlar da P K K'ya hizmet ediyorlar.
Birinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere'nin İstanbul'daki en güçlü istihbaratçısı İngiliz İşgal Kumandanlığı İstihbarat Şubesi Başkanı John Bennett, Mevlevi tekkesi müdavimi. Mevlevi olmuş. John Bennett İngiltere'ye dönünce de Londra yakınlarında bu Sherborne Şatosu'nda Mevlevi tekkesini kuruyor. Kendisi de bu tekkenin şeyhi oluyor. Bak Allah'a inanmıyor, İslam'a inanmıyor, peygamberi kabul etmiyor ama tekke şeyhi. Ve bunu anlayamıyor adamlar ya. Daha hala anlayamıyor olayı yani. Osmanlı'nın yıkılması ve Cumhuriyet'in kurulması sırasında Türkiye'de bulunan John Bennett, asıl görevinin dini bir ayaklanmaya karşı tedbir almak olduğunu anlatıyor. Türklerin dini ayaklanma adı altında İstanbul'da bir darbe yapabilecekleri korkusu hakimdi. Bu sıralar bağımsız bir Kürdistan devleti kurma teklifimizle Kürtler, Kürtlerle paslaşma halindeydik diyor. Bak ta o zamanlar. Ta o zamanlar. Tabii Türkler bu öneriye büyük ihtimalle silahlı direnişle karşı koyacaklardı. Yani ordu müdahale edecekti diyor. Dervişlerin nelerle meşgul olduklarını öğrenmek üzere talimat almıştım. Bir derviş kılık değiştirmiş bir gizli ajan ya da bir tür dini, dini siyasi cemaatin fanatik, e, fanatik bir misyoneri olabilirdi diyor. Yani bir cemaate sızmış e, ajanlarımız da vardı diyor. Yani Müslüman cemaatlere sızmış ajanlarımız da vardı diyor. Bunlar arasında en etkilisi olduğuna inanan da Mevlevilik, Mevlevilikti. Onlara çok iyi sızmıştık diyor. Yani istihbaratta kullanmak üzere. Böyle alçak, hırsız satılmışları Müslümanlar arasına sokup istihbarat görevi yapıyorlarmış. Bunun tabii çapını iyice genişletmek lazım. Tehlike çok büyük. Yani çaktırmadan İslam'ın yerine Mevlevilik dini diye dine karşı bir sistem kurmak istiyorlar. Ve pek çok kişi de bunun farkında değil. Ve Türklükten nefret eden bir sistemdir Mevlevilik. Mevlana kendisi bizzat nefret ediyor. Ama bak söylüyorum, yazılardaki ifadeleri diyorum. Adam kendini ben bilmiyorum. Ne dediğini de bilmiyorum. Belki normal bir adam. Ama böyle bir put sistem kurmuşlar. Çok büyük bir tehlike.